Toplumda yatan bu gizli şirkten haberiniz var mı? Cahiliye sisteminde maddi değerlere, güce, paraya, mülke değer verildiğini gören insanlar kendilerini çevrelerine olduklarından daha çok güçlü ve zengin göstermek zorunda hissederler. Bunun sonucunda toplumda her şey ile abartılı yaşayan bir insan modeli ortaya çıkar. Aldığı kıyafetler, evinin dekorasyonu, yaşam tarzı hep gösteriş amaçlı olur. İnsanların arasına katıldığında kendisine özensinler, onun yerinde olmayı istesinler diye olabildiğince ne abartılı, zengin bir görüntü sunmaya itina eder. Allah'ın dini yerine insanlara tapınma dinin mensupları gösteriş yapma tutkusu ile dünya hayatlarını gaflet içinde geçirirler. Kur'an'da Allah gösteriş hırsının insanları tutkuyla oyalayıp gerçekleri göremez bir sarhoşluk içinde düşürdüğünü şöyle haber vermektedir. Çoklukla övünmek sizi tutkuyla oyalayıp kendinizden geçirdi. Bu gösteriş tutkunu insanların gerçek yaşamları ise insanlara kanıtlamaya çalıştıklarından çok farklıdır. Çünkü onun gösteriş arzusu kendisine karşı değil, diğer insanlara yöneliktir. Bu nedenle de insanların kendisini görmediği yerlerde abartılı ve şatafatlı bir hayatı yoktur. Oysa önemli olan insanın çevrenin övgüsünü kazanmak için değil, Kur'an ahlakına ve kendi fıtratına uygun olarak yaşamasıdır. Çünkü fıtrata aykırı bir hayat yaşamak insanı yıpratır ve çabuk yaşlandırır. Kur'an ahlakının güzelliğinden uzaklaşmak, kişiyi riyakarca, sırf başka insanları etkilemek için geliştiren suni tavırlarla yapmacık konuşan, yapmacık davranan, gerçek sevgi ve saygıyı yaşamayan, samimiyetsiz biri haline getirir. Bu karaktere sahip bir kişi ise hayatı boyunca rahat edemez, huzurlu ve mutlu olamaz. Bu da Allah'ı unutup onun kullarına kulluk etmeye çalışan bir insana Rabbimizin dünyada verdiği manevi bir azap olur. Ya sen?